Hava atışına çıkıyorlar. Bir kez daha tekrarlandı hava atışı. Huggins çeldi ama top Krunoslav Simon'da kaldı. 4 saniye kaldı. Simon 3 sayılık atışı isabetli değil. Rebound mücadelesi, top Doğuş Balbay'da kaldı. Doğuş hemen içeri indirdi. Sertaç smaçlıyor. Sertaç Şanlı. Jason Rich. Jamal Huggins devrildi. Jamal Huggins! Müthiş bir ikili oyun. Asist Jason Rich'ten, smaç Jamal Huggins'ten. Hızlı hücum şansı Vasilije Micic. Acele etmedi Micic. Sanders aldı karşısına. Vasilije Micic önünü boşalttı, basketi yaptı. Üst üste sayılar Anadolu Efes'ten. Sanders bu kez Can Uğur Öğüt'e oynadı. Can Uğur Öğüt içeri indirdi. Jamal Huggins'i maçladı. Can Uğur Öğüt yine bir organizasyonda. Organizasyon konusunda oldukça iyi bir maç başlangıcı Gaziantep Basketbol'dan. Bir de top çalma üstü smaç Drew Crawford'dan. Buva bıraktı Can Uğur Öğüt. Ivan Buva'yı atamadı. Şimdi hızlı hücum şansı Anadolu Efes'te. Doğuş Balbay potaya gitti. Doğuş Balbay turnikeyi bitirdi. Doğuş Balbay 22-21 yaptı durumu. Chris Singleton yaklaşıyor. Dışarı döndü. Tolga Geçim sol forvette. Üçlü isabetli. Tolga oyuna girer girmez. Jason Rich Yiğitcan'ın üstünden denedi. İsabeti buldu. Jason Rich atmaya devam ediyor. Vasilije Micic hemen gönderdi içeri. Rodrigue Beaubois turnikeyi bırakıyor. Müthiş bir asist Vasilije Micic'ten. Perdelerde etkini orada. Drew Crawford 3 sayılık atışı isabetli. Drew Crawford oldukça sıcak başladı ikinci yarıya. Vasilije Micic. Micic indirdi içeri. Tibor Pleiss. Asist Vasilije Micic'ten. Tibor Pleiss. Vasilije Micic. Micic üçlük deniyor. Vasilije Micic 3 sayılık basket Jason Rich'in üstünden. Jason Rich. Doğuş Balbay savunuyor Jason Rich'i. Rich indirdi. Ivan Buva smaçlıyor. Jason Rich yine bir asist yaptı. Jason Rich 3 sayılık atışı isabetli. Jason Rich meydan okumaya devam ediyor. Jamal Sanders baskı var. Burhan Tuncer o baskıda topu Micic'e kazandırdı. Boş turnike isabeti buldu. Rodrigue Beaubois. Beaubois içeri girdi. Sertaç Şanlı'ya çok iyi bir pas veriyor. Sertaç smaçladı. Rodrigue Beaubois. Sertaç Şanlı sırtında yine. Ivan Buva içeri sokuldu. Ivan Buva Orhan Hacıyeva'ya çok güzel bir asist. Orhan Hacıyeva bitiriyor. Micic içeri indirdi. Sertaç Şanlı smaçlıyor. Vasilije Micic. Beaubois içeri girdi. Rodrigue Beaubois havada uzuyor. Basketi buluyor. Jason Rich. Ivan Buva içeride. Rich kendisi kullandı. Bu da isabetli. Jason Rich o da atıyor. Singleton bıraktı.
Tolga Geçim. Sertaç orta mesafede kaldı. Bir an önü boşalınca cezayı kesti Sertaç Şanlı. Belki de her hata maçın kaderini, maçın kazananını belirleyecek. Buğrahan Tuncer yüksekten bıraktı. İsabeti buldu Buğrahan. Bu basket sonrasında Markovic hemen mola istiyor. Vasilije Micic. Micic Rich'i geçti. Top kaybı. Sertaç alamadı. Drew Crawford geniş alan. Drew Crawford potaya gidiyor. Drew Crawford bitirdi. Drew Crawford farkı 1'e indirdi. 18 sayı, 10 asist, double double yaptı Vasilije Micic. Bu da 19. sayısı. Artık Anadolu Efes maçı kazanıyor. Gaziantep Basketbol deplasmanında Anadolu Efes 88-83 kazanıyor.
Bu güzel maçı izlettiği için.